Ha, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minişler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ah, bugün yeni videom için çok heyecanlıyım. Bugün benim kankamla birlikteyiz. Gel kanka. İf, kardeşim de geliyor. Videoyu başlangıcına niye haber verseydiniz? Gel. Kameraya gözükmüyorsun oradan. Tamam. Buradan gözüküyor muyum? Herhalde. Şöyle kamerayı biraz daha, tamam. Heh. Geldim. Çok geç kalmadın ya zaten. Gerçekten mi? Zaten yeni başlamış. Evet. Dakikası daha kırk sekizde. E, tamam daha ya yarım saat falan var. Aynen, yarım saat sonra da bitiririz. Tamam. Şey nerede gördünüz mü? Ay ne? Benim kardeşime mi sordun? Hı hı. Sosis köpeği. Bilmem. Bak bakayım, en son kantine gideyim dedi. Kantinde yoktu ama. Nasıl ya? Tamam, sınıfa gitmiştir. Aynen yani okuldan çıkacağı yok ya. Aynen. Tost yemeye gittim. Çok mu geç kaldım? Biz sen yokken biz başladık. Bir, de, bir saat otuz beş dakika kaldı yani. Yani daha kırk elli üçte bitecek video. O daha var. Hı hı. O zaman başlayalım. Ama tırtıl gelmedi. Bir de e, kurt gelmedi. Aa, devrildik. Arkadaşlar pardon, devrildim yanlışlıkla. Aa, tırtıl geldi. Geç mi kaldım? Evet canım. İki saat. Bakayım. Hmm, heh. iki saat on, on, on dakika. Hmm, tamam. Kurt da geliyor. Geldim hadi hadi diziye başlayalım ya. Hazırlandım. Oo, iyi olmuşsun ha. Hmm. Kantinci şeyi bende. Hadi yerlerimizi alalım. Tamam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Diring diring. Diring diring. Çocuklar sınıfa. Tamam öğretmenim. Kızlar duydunuz, zil çaldı. Evet ya, en güzel tam anlatacaktım. Seninkiler zaten uzun sürüyor. Öbür teneffüs uzun teneffüs. Heh, bu ders yemeğe gideceğiz. Çok acıktım. Peki ablalarınız nerede? Bilmiyorum ben. Ben kendi ablamın nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de kendiminkin ablamın. Nereye gitmiş olabilir ki en fazla? Sen peki niye geç geldin okula? Eh, işim vardı biraz. Ne işi? Uzun hikaye. O hikayeleri veririz. Öbür teneffüs ikiniz de anlatırsınız. Çocuklar hadi. Tamam öğretmenim. Hadi kız, kızlar sınıfa öğretmen dedi. Hadi dersinize ben gireceğim. Ders matematik. Matematik defterlerini, kitapları açın. Tamam. Ha, bir de çocuklar. Ablalarınız nerede? Onlarla konuşmam gereken bir şey var. Bugün sınav mı vardı? Evet, bugün sizin sınavınız var. Ve sınav benim dersimde olacak. Matematik soruları zor mu? Yani zaten dörde geçtiniz artık. Biliyorsunuz. Ablan kaça gitti? Benim ablam hmm, kaça gitti? Bizimki yedideler. Evet, bizim ikisi de aynı sınıfta yedi. Oo, onlar da bayağı büyümüş. Tamam. Derste konuşuruz. Hadi hoşça kalın. Ben sınavları getirip geleceğim. Tamam öğretmenim. Duyduğuma göre bugün sınav var. Çok korkuyorum. Ne korkacaksın? Ben sınıfa gidiyorum. Çocuklar, Tırtıl nerede? Öğretmenim az önce Tırtıl bizim sınıfa doğru yöneldi. Teşekkürler. Niye ki? Ee, onunla konuşmam gereken bir şey var. Tamam öğretmenim. Biz de lavaboya gidebilir miyiz? Tabii. O sıraya kadar ben de Tırtıl'la konuşayım. Tamam. Gel.
Uf. Aynen. Ay kanka teneffüs çaldım. Ay evet ya. En güzeldi. Abla. Abla. Ee, ne oldu? Niye tuvalettesiniz? Ay, size mi soracağız ya? Her şeye. Ay ablacığım sen sınıfına dersin var. Ay, iyi misin? İyiyim. Abla hadi. Ay ne var? Ders. Öğretmen nerede? Tuvalete doğru geliyor. E, evet. Hayır, bizim sınıfa doğru. <gasps> Tuvalete mi? Biz hemen sınıfa gidiyoruz. Bay bay. Çekilin, çekilin. Aa, benim ablam yere düştü. Abla iyi misin? Dön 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 dön. Dön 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 dön. Ambulans çağırsanıza. Ya telefonumuz mu var? Yok. Hı. Dın. Ee, Tırtıl bir gelebilir misin? Öğretmenim. Neden? Siz, seninle bir özel bir konuşmam lazım. Tamam öğretmenim. Ama sizin dersinizden gideceğim. Bir şey olmaz. Sonra seni müdüre yollandırmam gerek. Öğretmenim ben bir şey yapmadım. Yaptın demiyorum. Bir konuda konuşmam lazım müdürle. Seninle alakalı. Ben de mi geleceğim? Evet. Hadi gel. Öğretmenine söyle. Bu dersi ona vermiştim ya. Ee, söyle ona. Biz çıkıyoruz. Hatta ben söyleyeyim dur. Öğretmenim biz çıkıyoruz. Ee, Tırtıl'la konuşmamız gereken bir şeyler var da. O yüzden. Tamam. Hadi gel Tırtıl'cığım. Öğretmenin izin verdi. Tamam öğretmenim.
Hadi. Derse geç kalmadık. Uf ablam anne ya. Tamam tamam, telefonu zaten orada. Öğretmenim, öğretmenim. Ay bana bir şeyler olacak. Ay bana bir şeyler olacak. Ben de atlayacağım. Atlamak istiyorum. Bu hayali yaşamak çok istiyorum. Atlamam lazım ama benim bu kanalıma yardımcı olan tek siz varsınız. Kanalıma abone olmayı, like atlayacağım ben. Aa! Diye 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 diye. Tamam çocuklar, ambulans aradım, geliyor. Nalar ablam sevdiğin altın kolunu ablam. Geldim, hasta nerede? Ee, doktor hanım e, ileride. Tamam, teşekkürler. Diri diri dit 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 diri diri dit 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 diri diri dit dit.